Arkadaşlar bugün Among Us var. Among Us'ı sakladım. Ve onları bulacağız.
Evet. Ablacım o elindeki ne öyle?
Gel.
Aa, çok güzel bir zil o. Şan.
Hadi bulun.
Bekle bekle. Ben şimdi detaylı anlatayım. Ben ve abisi bir Among Us çizdik. Hem katil hem köylü. Kiminkini beğeneceksiniz merak ediyorum ben. Sen merak ediyor
Hayır ikisi de katil.
Benimki a yes.
Evet işte hem katil hem köylü yani. Kiminkini beğeneceksiniz çok merak ediyorum.
Mehmet'inki a
Yorumları yazın ama. Yorumları yazın.
Yorumlar belki kapalı da olabilir bilmiyorum.
ma ma Mehmet ablamınkini çöpe attı.
Ama yorum, yorumlar bazı kişilerde açıksa yorum yazmayı unutmasınlar.
Vallahi
Evet.
Kimin oylayın kiminki daha güzel diye.
bazı bazı Among Us'u çöpe attı. Bu da benim.
Neyse çok ses olmasın. Hadi ablacığım sen git içeriden getir.
Dur ben git.
Hayır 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 Asaf getirsin. Asaf. Çabuk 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 çabuk.
Gördüm.
Evet elinde Among Us kağıtları var.
Dur ben kendimi alayım. Bunları kendimiz yaptık.
Hmm, Bu da benim.
Bekleyin.
Bakın arkadaşlar.
Bu benim Among Us'um.
Bu benim Among Us'um.
<laughs> Tamam gel seninkini de gösterelim. Ay ay pardon.
Bu benimki.
Bu da Muhammed Muhammed Emin'in.
Gelin elimde gösterelim. Bakın ölü görmüş masum gibi gözüküyor.
Bu da benim. Bu da bu da benimki.
Report tuşuna basacak ama ama arkadaşlar aslında
Evet o çok bir katil.
Benimki. Benimki de nasıl bak benimki.
bunu siz de yapabilirsiniz.
Benimkinin dili var.
Bunu siz de yapabilirsiniz.
Evet hatta size biraz yapılışını da gösterelim. Bekle. Sen tut şu kamerayı beni çok gösterme ama.
Bekle bekle bekle.
Evet arkadaşlar şimdi bu kağıdı şöyle katlayacaksınız. Şuraya bir kapı çizeceksiniz. Şuraya da böyle ayaklarını çizeceksiniz. Güzel gösteriyor mu? Heh.
Evet evet.
Ve böyle
Açın.
Nasıl katlayacak?
duvara çizeceksiniz.
Böyle arkadaşlar. Çok kolay. Böyle katla.
Arkadaşlar şu alanına da
Sonra açacaksınız. Şöyle şöyle yapacaksınız.
Ve böyle bir
Şuraya bir çizgi atacaksınız. Oraları da boyayacaksınız.
çizgi atacaksınız.
Dilini yapacaksınız ve çeneni
Ve böyle çizgi
Dur şuraya bir daha
falan.
atacaksınız.
alsana birazcık şurası kaymış.
Böyle çizgi çizeceksiniz.
Evet, o da yani şöyle olacak işte.
Çizgi atacaksınız oraya.
Bir de yukarıya ve kaplumbağayı
Evet. Şuraya da dişlerini yapacaksınız.
Şuraya Among Us.
birazcık
Kafa.
Aha, şuraya da bedeni.
Kafa şöyle bedenini. Bu öyle yapıp isterseniz yapabilirsiniz, isterseniz yapmayın.
Ben istediğim için yaptım.
Nasıl böyle
Evet böyle arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Ben de yaptım.
Hepinize görüşmek üzere. Hadi Asaf bay bay.
polis de çizebilir.
Bay bay.
Polis de çizebiliriz.
Evet bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay.